Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yapay zekaya yani ChatGPT'ye son otuz yılın Şampiyonlar Ligi şampiyonlarını soracağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma lütfen. Kanalıma kanalıma abone olursanız e, mutlu olurum, sevinirim ve videoya da like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Şimdi ilk önce sorumuzu soracağız arkadaşlar. Son otuz yılın Şampiyonlar Şampiyonlar Ligi şampiyonu, bir dakika, sonraki yazalım. Çünkü son otuz yılın olarak anlayabilir. Şampiyonu tahmin et. Elbette bu tamamen daha tahmine dayalı olacak ama geçmiş başarılar, kulüp yapısı, altyapı, mali güç ve olası gelişmeni düşünerek iki bin yirmi beş iki bin elli dört arasındaki otuz yıl için bir UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyon listesi oluşturabilirim. İşte eğlenceli ve olası, olasılıklara dayanan bir tahmin. yirmi beş elli dört arası Şampiyonlar Ligi tahmini kazananlar. Şampiyon yıl iki bin yirmi beş Manchester City demiş. Yani son iki sezon oluyor arkadaşlar. Bu Paris Saint Germain anlamına gelmiyor. iki bin yirmi altı Real Madrid demiş. Acaba oğlum bu Paris Saint Germain şampiyon olduğunu bilmiyor mu lan? Bu Manchester City eleyeceğiz mi acaba? Bu sonraki sezonu mu anlatıyor lan? Yok abi. Bu Paris Saint Germain şampiyon olduğunu bir güncelleyelim şu. Bu güncellememiş kendini. Arkadaşlar. Manchester City yok. Yani. Real Madrid, Bayern Münih, Paris Saint Germain iki bin yirmi sekizde bir daha olmuş. iki bin yirmi altı Real Madrid, iki bin yirmi yedi Bayern Münih, iki bin yirmi sekiz Paris Saint Germain, iki bin yirmi dokuz Arsenal, iki bin otuz Barcelona, iki bin otuz bir Milan. Bence biraz alakasız olmuş Milan. iki bin otuz iki Manchester United, iki bin otuz üç Real Madrid, iki bin otuz dört Chelsea, iki bin otuz beş Juventus, iki bin otuz altı Paris Saint Germain, iki bin otuz yedi Borussia Dortmund, iki bin otuz sekiz Fenerbahçe olmuş oğlum. Nasıl ya? ChatGPT'nin tahminine bak. Bu Fenerbahçeli mi oğlum? Ben de Fenerbahçeliyim bu arada. iki bin otuz sekiz Fenerbahçe kazanıyor. iki bin otuz dokuz Manchester City. iki bin kırk Real Madrid. Bunlar çok şaşırtmayan sonuçlar. Bir Fenerbahçe bir şaşırttı. Milan şaşırttı.
iki bin kırk bir Inter, iki bin kırk iki Atletico Madrid, iki bin kırk üç Liverpool, iki bin kırk dört Paris Saint-Germain, iki bin kırk beş Arsenal, iki bin kırk altı Bayern Münih, iki bin kırk yedi Ajax, iki bin kırk sekiz Real Madrid, iki bin kırk dokuz Manchester United, iki bin elli Leipzig, oha, iki bin elli bir Barcelona, iki bin elli iki yine Fenerbahçe olmuş oğlum, oha. iki bin elli üç Manchester City, iki bin elli dört Napoli. Aşağı inelim. Fenerbahçe'ye iki kupa yazdım çünkü uzun vadede Türk futbolunun yükselmesi mümkün. Altyapı ve yabancı yatırım artarsa bu, bu sürpriz bir başarı değil. Bu notlar. İkinci not, Real Madrid, Manchester City gibi kulüpler istikrarları nedeniyle sık sık kazanmaya devam ediyor. üç. Ajax, Napoli gibi kulüpler arada bir sürpriz şampiyon olabiliyor. Doğru. Almanya, İngiltere ve İspanya yine baskın ligler. İstersen bu listeyi senin, senin özel kurduğun bir kariyer moduna göre de özelleştirebilirim. Yok abi, buna gerek yok. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Neredeyse beş dakika sürdü. Görüyorsunuz Fenerbahçe iki kupa kazandı. otuz yıl içinde iki Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Zaten bence artık olması gerekiyor Galatasaray'ın da. Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'a çok emin değilim. Ama iki bin elli dörtte Napoli yani biraz değişik oldu ama kazanabilirdi. E, listeyi açıklamaya yazarım arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ve arkadaşlar videoyu bitirmeden önce de abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.